Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. beş yüz metrekare içinde iki yüz metrekare bir ev var. Müstakil, bahçeli. Hemen arkamız deniz. Bakın hemen önü hiç kapanmayacak. Burası günübirlik tesis alanı. Burası plaj. Deniz burası. Karşı Avş Adası. Karşıdaki adalar Avş Adası'nı görüyorsunuz. Biraz sonra drone da size net bir şekilde e, net bir şekilde bölgeyi havadan drone ile bölgenin durumunu göreceksiniz. Harika konumda müstakil bir ev isteyenler için birebir. Şimdi alıp hemen kamerayı havadan da Melih size bölgenin durumunu göstersin. Evimiz burası. Bakın yeni beton falan atılmış dışarısına. Şimdi buradan buradan tahta köprüden geçelim bakalım. Evet, o bahçe çok güzel. Bahçe çok büyük. Bakın kışlık kışlık yiyecekler hazırlanmış. on numara beş yıldız bir bahçe düşünün. Çok güzel kışlık yiyecekler, yazlık yiyecekler, her şey düşünmüş. Çok güzel bir tane burada balkon var hemen önde. Balkonda oturacaksınız bütün gün. Denizi buradan denizi seyredeceksiniz. Deniz hemen önümüz, deniz ve burası hiç kapanmayacak. Harika konumda bir Arsamız ve müstakil evimiz burası. Buraya güzel bir veranda yapılacak. Hatta veranda için bir ustayla anlaşılmış. Şu anda bekliyor. Çok geniş bir balkon var burada yani. Yaklaşık burada otuz metre, otuz metre, otuz beş metre belki de burada bir balkon düşünülmüş ve gerçekten çok güzel olacak verandadan sonra. Altta bodrum bile var. Şimdi biz üst kata doğru çıkıyoruz. Çanakkale Bursa yolu otobanla burası yaklaşık üç yüz metre, iki yüz iki yüz elli metre civarında diyeyim. Yani çok yakın. Arka tarafta da yine bu şekilde bahçemiz. Komple bahçe dolmuş. Her şey ekilmiş, biçilmiş. İhtiyaçtan dolayı burayı devretmek istiyoruz. Şöyle bakıldığında bahçesi gerçekten çok güzelmiş. Arka tarafta da inşaat mühendisi bir abimiz oturuyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi neden satıyorsun şimdi, insanlar merak edecek, soruyor.
Ya, satmamın sebebi ben Çanakkale'de iş yapıyorum.
Heh, heh.
Marketim var. Gidip gelemiyorum. Çocuklar da burada duramıyor.
He.
Or orada da ev alacak durum yok.
Markette işi. Tamam.
Olay bu.
Şimdi bu altta bir salonumuz var. Buraya giriş böyle bu şekilde dolaplarımız.
Giriş, evet. Gardırobı.
Dolaplarımız bakın gardırop yapılmış, çok güzel her taraf. İyi değerlendirmiş burası. Bu şekilde değerlendirilmiş. Ee, bu şekilde bir holümüz var. Şimdi burası geniş bir salon. Abi yakalım ışıkları da.
Tamam.
Geniş bir salonumuz var burada. Bakın üst katın merdivenleri burada. Bu şekilde. Burada şimdi hemen girişimiz burası. Bu taraf sağ taraf bir oda. Şey doldurmuşuz buraya. Ivır zıvır.
Eşyaları
Eşyaları doldurmuşsun. O geniş bir oda var burada. Gayet güzel, ideal yani bu ev için ya.
yirmi metre abi.
yirmi metre. Balkon çok büyükmüş ön tarafta. otuz otuz bir kaç metrekare bak.
kırk metre.
kırk metre balkon. Çok güzel. Burası ne abi?
Burası tuvalet, banyo.
Aç abi ışıkları da bakalım. Oraya da bakalım. Bakın. Burası alt katın duşa kabini içinde. Banyosu, klozeti, dolapları. Daha yeni yaptınız siz burayı. Kaç? İki sene mi oldu?
İki sene olmadı daha işte.
İki sene olmadı. Sıfır.
Bir kış otur, oturuldu, evet, bir kış geçirildi.
Bir kış geçirdiniz. Bir kış geçirdiniz. Bu da bakın.
Yaz içi geçirildi.
Bakın bu da tavanlar bu şekilde düşünülmüş, yapılmış. Burada kuzine yanıyor. Sıcacık. Şimdi bakın
Mutfak.
Salonunuzdan bile oturarak burada bütün denizi denizi göreceksiniz. Deniz ayaklarınızın altında olacak. Oturduğunuz yerden bütün gün yaz kış on iki ay yirmi dört saat boyunca denizin bütün güzelliklerini göreceksiniz. Burası çok geniş bir mutfak. Geniş bir mutfak ve balkona açılıyor kapısı. Mutfak olarak düşünülmüş. iki yüz metre evin inşaat alanı. Balkonlar hariç. Gayet güzel mutfak dolapları yapılmış. Tertemiz bir şekilde. Yan bahçeye bakıyor. Bizim buradan yan bahçeye bakıyor mutfak penceremiz. E, mutfaktan da bakıldığında denizin bütün esas üst kattan çok güzel görünecek şimdi. Üst kata doğru şimdi çıkıyoruz. Geniş bir mutfak. Buradan üst kata doğru çıkalım. Yok mu çocuklar evde yoksa?
Yok. Kimse yok.
Nerede çocuklar?
Çocuklar dışarı çıktılar.
Bakın. Mermerler çok özenerek yapılmış. Gerçekten bakar mısınız? Yani çok geniş bir özenerek yapılmış. Yani ben hiç bu şekilde ummuyordum. Ama dış görünüşüne bakıp da hiç aldanmamak lazım. Ev gayet güzel olmuş. Şimdi hemen girdiğimizde baktığımızda şurada banyo da var. Şöyle bir bakalım. Ebeveyn banyomuz gayet geniş bir şekilde. Yatak odamız burası. Evet, burası da yine bir çok güzel bir tane yine yatak odası gibi düşünülmüş. Geniş bir yatak odası ve ön tarafta da yine balkon var. Balkon düşünülmüş. Geniş bir balkon. Üst kattan da denizin görüntüsü, adaların görüntüsü bu. Dediğim gibi karşıdaki ada, karşıdaki adamız Avşa Adası. Avşa Adası'nın bütün güzelliğini, ışıklarını gece şımbıl şımbıl o yanan güzel ışıkları göreceksiniz. on beş dakikada buradan tekneyle biz adaya gidiyoruz. Gayet güzel balkonlar yapılmış. Ee, cam çerçevede kaplanmış. Şimdi buradan, burası da yine bir esas evi.
Yatak odası bu.
Burayı da mı banyo yapmışız?
Evet, ebeveyn.
E ne güzel düşünmüşsün sen bunu. Her odaya böyle bir şey.
E, tabii.
Şimdi
İki çocuk var. Bir de biz.
ya ben işte istediğim şey bu yani. Ee, yaz kış kalırız diye mi yaptınız?
Biz burada kalıcı e, yaz kalmak. Evet.
Bakın yine buradan balkondan bahçemiz görünüyor. Pimapenler gayet en kalitesinden yaptırdım diyor abi. Burası deniz. Bütün Sahil şeridi burada. Gayet güzel, geniş bir e, burası yatak odamız. Burası
yirmişer metre odalar.
hep yirmişer metre diyor odalar diyor abi. Burası da yine banyo V C olarak düşünülmüş müstakil bir evimiz.
Ebeveyn banyosu var orada.
Evet. Burası da yine biraz önce gösterdik. Bu odayı gösterdik.
Evet.
Yani çok iyi düşünmüş. Her, burası da yine ayrıca özel banyo şey mi abi?
Yok, tu, e, tuvalet ve çamaşırlık.
Burası yine burası yine bakın. Burası da ortak V C, dolaplar, çamaşır makinesi buraya konmuş. Böyle bir yer. Üst kat
Asıl terasımız yukarıda ama yapamadık.
çatı var mı yukarıda?
Çat, çatı açılacak işte. Çatımız var. Ama karanlık oda açılacak.
Çatı var. Karanlık açılacak. Bir, bir üst, bir üst katta da bir oda da yapılabilir yani.
Açılacak. O, oda da var. Yap, yapıldı hazır ama ön tarafı açılmadığı için karanlık şu anda.
Hazır. Anladım. Yani üst kata da isterseniz bir geniş bir oda, bir salon yapılabilir diyorsunuz.
Tabii tabii oda şeyi müsait.
Değil mi?
Oda yapıldı ama önü açılacak.
Evet. Evet sevgili dostlarım. Evimiz bu. Denizkent'in en güzel yerinde. E, müstakil beş yüz metrekare içinde. E, her şey eksiksiz. Sadece bir verandası yapılacak önüne. O da zevkinize göre yaptıracaksınız. Abi çok iyi niyetli olduğu için burayı vermiş ustalara ama bekliyor yani, ustaların gelmesini bekliyor uzun süreden beri. E, bekliyoruz diyor yani.
Bir seneyi geçti.
E, parasını da ödemiş. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Yerimiz burası, markete, bakkala yakın, en ende, en caddede. Böyle bir yer arayışı olanlar lütfen bizimle irtibata geçsinler. Denizkent Biga'ya on beş dakika, Gönen'e yirmi dakika, Bandırma'ya da yarım saatte bir, yarım saat bir yer. Sabiha Gökçen Havaalanı'na burası iki buçuk saat. Yani bize çok yurt dışından gelenler diyor ki havaalanı ne kadar, havaalanı ne kadar. Çanakkale Havaalanı bir saatlik bir yer burası. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum.
Oturacağız diye yani.
Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Şimdi size Kadastro Parsel uygulamasından Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Hepinize Denizkent'ten bol bol selam gönderiyoruz. Bol oksijen gönderiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Videolarımızı izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz her birinize. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.